Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Skyblock'tayız ve yanımda Furkan var. Furkan ne yapıyorsun lan? Arkadan ne yapıyorsun oğlum? Bak kızız da.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, ilk yani bugün arkadaşlar aslında şey olacak. Neydi onun adı? Tanıtacağız benle e, Furkan adasını. Ee, yarın arkadaşlar, yani tam pazar günü yeni Skyblock'a başlayacağız değil mi Furkan?
Evet.
Furkan biraz sesin çıksın Furkan.
Hastayım da kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, şu şeyleri toplayayım ben. Bu şu an benim kendi adam arkadaşlar. Benim bir adam vardı bin büyük. Aynı Furkan'ın adası gibi. Birazdan Furkan adasını da göstereceğim. Benim öyle vardı gitti. Furkan nasıldı adam?
Çok büyük.
Çok büyüktü arkadaşlar. Bir kakao farmı vardı. Furkan'ı şimdi göstereceğim. Onunkinden daha büyüktü. Furkan'ın bir kakao farmı var arkadaşlar. Ee, şeyin en büyük adası. Furkan şu an param e, bin T L'm var. Şöyle şunları koy. Arkadaşlar kakaolarda çok para yapıyor arkadaşlar. Ee, şu an benim biraz kakaom var. Size markete gidip göstereceğim onları da. Şurada nerede? Furkan bir şeyler yiyor orada. Şurada sınırsız şey yap.
İstiyor mu?
Sınırsız şey yaptık arkadaşlar, su kaynağı. Şimdi nerede onlar? Şunları bir götüreyim. Şöyle bir markete gideyim. Slash warp market. Ben olmadı. Warp market.
Arkadaşlar
Furkan sesin çok kötü geliyor.
ha?
Sesin çok kötü geliyordu. Çok kötü.
Şimdi
Kötü geliyor.
şimdi
Şimdi geliyor da mikrofonu kırdım Furkan. Şimdi geliyor. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi param bin yedi yüz yetmiş üç T L oldu.
bana Barış bana, Barış bana restoran alsana.
Arkadaşlar bunun redstone mu alayım?
Aynen.
Gel. Redstone yedi yüz T L.
Paranın hepsini restorana ver. Ben sana vereyim.
Hadi lan oradan, çok pahalıymış redstone. Gel bak veriyorum.
Al.
Al veriyorum. Ah. Aldın mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bir e, Furkan adasına gidelim. Furkan neredesin lan?
T P at.
Gitti mi Adana? Abi çok kasıyor ya.
Evet. Aynen drop giriyor bazen.
Biraz lag var değil mi serverda?
Minecraft'ın kendinde var.
X X Furkan. İşte arkadaşlar bunu çekiyoruz da video inşallah sesim geliyordur yani. Boşu boşuna çekmeyelim.
Arkadaşlar saat gece on iki şu an, o yüzden biraz, evet şimdi arkadaşlar gözünüze inanamayacaksınız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Furkan adası bu. Arkadaşlar Furkan gördüğünüz gibi her yeri tanıtacağım. Arkadaşlar Furkan şuraya bir redstone şey yapmış. Adını da ne koymuş? Yürüyen uçak. Yürüyen uçak. Arkadaşlar bu Furkan buradan kırdıkça böyle geliyor. Bir de arkadaşlar bir de bu arkadaşlar bu serverda kırdığında mesela bu taşı normal Minecraft'ta kırdığında kırık taş çıkıyor.
Göstereyim mi?
Bunda bu çıkmıyor. Aynı kırdığın gibi çıkıyor. Furkan at bir yere. At taşı.
Ya ipeksi yerine geçiyor kazma. İpeksi de ama ipeksi gibi kırıyor.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bak ben koyamıyorum ama bak görürsünüz. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar size şeyi göstereceğim şimdi. Furkan'ın ee, tarihi eser bir kakao farmı var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan başlıyor. Şuraya gidiyor. Ee, serverda en fazla, yani en fazla dedim, en büyük kakao farmı sende değil mi Furkan?
Aynen.
Arkadaşlar benim de aslında benim gitti. Furkan büyük arkadaşlar bakın şimdi size bunu da göstereyim. Furkan niye bunu yaptı biliyor musunuz? Bakın arkada şu gördüğünüz taşlar var ya, o, onu böyle sona kadar götürecek. Sonra şuraya suyu koyacak. Bunu kapatacak böyle. Sonra şu döşe, e, şu yanda şeyler var ya arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi. Şurada bir şey yapmış. Sur yapmış. Oradan redstone düşecek, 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 düşecek buraya kadar. Buradan bir basacak. Sonra şura, şuranın altına huni, e, huni miydi lan? Furkan.
Hangisiler?
Hani kakao
Aşağı huni koymayacağım ben.
koymayacak.
Normalde koyuluyor ama ben koymayacağım.
Koymayacak. Arkadaşlar direkt chest koyacak. Sumu böyle getirecek. Chest'in içine koyacak. Sonra onları satacak. Para alacak. Çok büyük olacak arkadaşlar. Yani bak buradayım.
Neredesin sen?
Arkana bak.
Ben gidip piston yerleştireceğim. beş tane piston var.
Piston yerleştir. Arkadaşlar bu Furkan'ın alt katıydı. Şu alt katı. Şuraları da daha hayvan şeyi yapacak. Şuna bir üst katı çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar yaz günü hastayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası nedir? Nether'a gidelim mi? Gidelim mi? Gitmeyelim.
Kasar.
Aynen kasar. Gitmeyelim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi toprak toprak var. Toprak da çok pahalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada ee, şu uzun olanlar ne lan? Şeker kamışı mıydı?
Şeker kamışı.
He, şeker kamışı. Şurada şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. O kafa neydi?
Ne kafası? Bal Bal kabağı.
Bal kabağı, ha, bal kabağı. Arkadaşlar şu ağaçları kestiğinizde e, hepsi dökülüyor. Tek, teker teker hepsi dökülüyor arkadaşlar.
Lan! Kılıcımı attım Furkan.
Heh.
Kılıcımı attım.
Nereye?
Yukarı bir yere kılıcımı attım.
Ha ben aldım tamam.
Aldın mı?
Ha, neredesin?
Versene bak, alta indim.
Üste çık.
Gel lan, bir zombi geliyor. Getir kılıcımı. Oğlum bu ne lan? Köylü zombi. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Piç. Alsana kılıcımı.
Al.
Tindürlü.
Al bunları.
Arkadaşlar size e, bir de şey de göstereceğiz. Neydi onun adı? İşte
Al bunu da.
e, şeye döneceğiz arkadaşlar. Egg var. Sonra Battlecraft neydi lan o? Ha, size bir şey söylüyor arkadaşlar. Aha. Demir şeyimi attım.
Build Battle.
Aynen. Ah. Ulan ben C S G O'ya alışmışım, Q'ya basıyorum. Ha, Build Battle'mış. İşte arkadaşlar onunla oynayacağız. Ben hiç oynamadım. Genellikle Survivor Games, sonra Egg Wars oynuyorum. Furkan çok fazla oynuyor Egg Wars'ı. Ee, sonra şey var. Başka Survivor Games var. Creative Mode var. Creative Mode'da şu an kimse oynamıyor. İstersen Minecraft açıp Creative Mode oynarsın arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar. Yarın Skyblock birinci bölüm gelecek arkadaşlar. Bu bir yani bu server'ı tanıtmak da arkadaşlar. Server'ın adı ne Furkan? Lan.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Nitrado.
Ha. <laughs> Arkadaşlar server'ın adı Nikrado. Ee, size ben altta şeyini atarım. Ne, ne diliyor ha? I P'si mi?
Ay.
Ha?
Evet.
I P'sini atarım arkadaşlar ben. Ee, siz de girip siz de oynayabilirsiniz.
Barış.
Ne var lan?
Neredesin?
Oğlum bak beni deli etme.
Bak. Ö'ye bas.
Aha üç tane iskeleton geliyor.
Barış is var Dudi doksan dokuz yaz.
Yok.
Niye?
Hiç. Geçen de öyle yaptım, bütün paramı aldım.
<laughs> Hayır oğlum.
Ha? Hayır hayır hayır. Yok öyle dünya. Geçen öyle dedi, öyle bir şey yaz dedi. Ben de yazdım. Daha yeni başlamıştım. Şu, bundan daha fazla param vardı. on bin param vardı. Baktım bütün para Furkan'a gitti. Dedim ver ver.
Barış var.
Vermiyor da.
Barış.
Ne? Vay, anneler günü hediyesi mi?
Bak dur bir.
Oğlum sesin çok kötü geliyor mikrofondan.
Bir dur, dur hareket etme, bir dur. Tamam, dur bir.
Ya yemem onu. Abi bir, bir kere de öyle yaptı. Kırdı, alttan düştüm. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna gelelim. Yarın e, şeyden başlayacağız arkadaşlar. Skyblock birinci bölümden başlayacağız arkadaşlar. E, güzel video olacak arkadaşlar yarın. Yarın ilk videomuz gelecek. Ben ya da Furkan'la gelir ya da Ömer'le gelir. Zaten kanalımız ortağı Ömer arkadaşlar. E, video gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Skyblock'suz kalmayın. Oyuna devam.